Keşke biraz daha vaktin olsaydı. Seninle sohbet etseydim. Sıcak bir çay yanında sen çiselen yağmur tanesi olmadı. Yanan sigaranın dumanı uçup gittiğinde çocuk gibi koşsaydım arkasından. Seni soran dosta anlatsaydım, hep seni sordular. Ben sustum. Sonbaharı bekleyemedim. Sararmış yapraklar üzerinde öylece adımlarımız Ağrı'dan atsak. Sonra sarılsam sana. Sen de anlatsan bana çocukluğumu, sonra sen yeniden yol alsan dağlara doğru. Yağan karların üzerine düşen soğuk rüzgarlara keşke biraz daha kalsaydım. Siyah beyaz resimlerimize baksaydık, anlatsabilseydin beni, okşasaydın saçlarımda ak düşmüş uçlarına, deseydin sessizce, yaksaydın sigaranın uçuşup gitseydi dumanı uzaklara, keşke biraz daha kalsaydın. Sözlerim ekşimeden son kez baksaydım ve el sallamayı beceremezdim. Sen toprağa, sonsuzluğa, ben yaşamaya veda edişimizdi. Teşekkür ederim, sağ olun.